Ya da elektronik imza size ekstradan neler sağlıyor bunları da bilin. Elektronik ortamda hani saldım çayıra Mevlam kayıra bir ortam burası. Kimin kim olduğu belli değil elektronik ortam. Kağıtta yüz yüze bile aldatıyoruz birbirimizi de. Hani elektronikte iyice serbestiz. Neler sağlıyor? Bir kere risk ne? Veri bütünlüğü. Yani dosyanız değişmiş mi değişmemiş mi? Şimdi sizin elinizde bir dosya var. Mahkeme sunuyor size, gönderiyor. Bu değişikliğe uğramış mı acaba? Elektronik ortamda bunu hissetmeniz çok zor. Kağıtta bile zor. Bir sürü üzerinde kazıntı sizinti yapıp saklayabiliyorlar. Elektronik ortamda risklerden en büyüğü bu. İkinci büyük risk karşınızdakinin kim olduğu. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bu aralar mesela hepinize e-posta geliyor değil mi? Turkcell'den fatura bilgisi geliyor. Türk Telekom'dan bilmem ne. Hepsinin ekinde zip ve egzeler var. Açtığınızda makinenize virüs bulaşıyor. Çünkü hepsinin şeylerini ele geçirmiş durumdalar. İmza şeyle ilgili e-posta accountlarını ele geçirmiş durumdalar. Onlar adına size e-posta atıyorlar. Şu anda siz başkasının numarasından birine SMS gönderebilirsiniz. Bunun yolunu internette bile anlatıyorlar. Gayet basit. O yüzden ortam çok tehlikeli ve bunu resmi olarak ispatlanabilir. Yani karşınızdakinin kim olduğunu resmi olarak ispat edilebilir hale gelmesi gerekiyor. İkinci büyük risk bu. Üçüncü büyük risk inkar edememe. Şimdi siz bir evrak yazdınız, gönderdiniz. Burada hanımefendi adınız ne?
Emine.
Emine Hanım burada bir evrak yazdı, gönderdi. Portala yükledi. 3 gün sonra dediler ki bunu Emine Hanım yazmamış. Hanımefendi sizin adınız ne?
Gamze.
Gamze Hanım yazmış. Bunu nasıl ispatlayacaksınız? Bu ki ıslak imzalı ortamda çok daha rahat. Diyorum ya ben babamın imzasını atıyorum. Ben de sizinkini göreyim, imza atardım, kandırabilirim. Hani sizinki basit bir olay ama çok daha ağır olaylar var. İnkar edememeyi de sağlamak gerekiyor. İşte bu üçüne sihirli değnek gibi elektronik ve mobil imza çözüm sağlıyor. Neden? Veri bütünlüğünü sağlıyor çünkü her verinin içeriğine göre, dosyanızın içeriğine göre imzanız değişiyor. Verinin içeriğinde bir bit değişsin imzadan sonra sistem size bağırır. Bu imza geçersiz, dosya değişikliğe uğramış der. Ya da biri imza atmaya kalkmış olsun sizin yerinize. Sadece ve sadece siz elektronik imzanızı ya da mobil imzanızı birine verip şifrenizi de verdiyseniz ancak sizin adınıza imza atabilir. İmza anahtarlarınızın hiçbir kopyası hiçbir yerde yok. Aldığınız yerde de yok, başka yerde de yok. O yüzden zaten pininiz kilitlenirse ya da kaybederseniz bir daha alıyorsunuz. O nedenle güvenli. İnkar edememe nasıl sağlanıyor? Sizden başkasında aynı imza yok. O yüzden de eğer o imzayı siz attınız ve doğrulanıyorsa ancak o zaman sizindir. Bu nedenle inkar edemezsiniz. Yalnız elektronik imza, mobil imza sihirli değnek ama Süpermen değil. Gizliliğinizi sağlamıyor. Yani imzaladığınız evrakların elektronik ortamda görünürlüğü değişmiyor. Bunu da aklınıza tutun. Yani güvenin ama bilerek güvenin. Birileri okuyabilir ama birileri değiştiremez. Ya da değiştirse bile bunu hemen sistemler fark eder. O yüzden imza denen şey evraklarınızı gizli hale getirmiyor. Bunun için ekstradan şifreleme yapmak gerekiyor. O yüzden mesela gizli dosyalarla ilgili çalışıyorsanız portalınız size şifreleme mekanizmalarını da kurmak zorunda. Peki, kullanmanın faydaları.
Bir kere e-dönüşüme geçtik. Her türlü elektronik ortamda çalışıyoruz. Kurumlar genellikle iki tür işlemler için elektronik imzalı, mobil imzalı süreçleri devreye alıyorlar. Bir vatandaşa dönük hizmetler. Şu anda bilgi edinmeden tutun evlilik müracaatına kadar. Bakın en son evlenirken yine memurun karşısına gidiyorsunuz ama müracaatına kadar. Ben yaşadım başvuruda. Gerçi evlenmedim sonra, olsun, attım adım başımdan ama sonuçta başvuruda şunu yaşadım. Ben burada bu şehirdeydim. İşte nişanlım başka şehirdeydi. Oradan ya evrak yapıp oradaki evlendirme dairesi postalamak zorundaydı ya da kendisinin bizzat gelmesi gerekiyordu. Şu anda farklı illerdeki eş adaylarının böyle bir şey yapmasına gerek yok. Portala giriyorlar. Oradan formları ikisi mobil imzası ya da elektronik imzası, hatta oralarda hep mobil var, hiç elektronik yok. <laughs> Atıyorlar mobil imzalarını ve direkt olarak evrak başvurusunu yapmış oluyorlar. Evlenme başvurusunu yapmış oluyorlar. Yani kalkıp işte yurt dışından ya da bilmem ne şehrinden buraya gelmesine gerek yok.
Nikah dairesinde de geçiyor mu?
Nikah dairesinde de başvuru olarak geçiyor ama dairenin kendisinde en son bulunmak zorundasınız. Gerçi bizim milletimiz uyanık ya, fotoğrafından geçen gün vardı haberlerin birinde ya, adam kendi katılamamış, iki düğün aynı anda katılması gerekiyormuş. Birebir boyutlarında fotoğrafını yapmış, salonun girişine koymuş, önüne gelen sarılıp fotoğraf çektirmiş falan. Yani bizim milletimiz uyanık, her derde çare bulur, yakında buna da çare çıkar. Peki elektronik mobil imzayı nerelerde kullanırsınız? Aklınıza gelebilecek her yerde. Bakın şu anda çocuğu olan var mı aranızda? Neredeyse herkesin. Güzel, çok şanslısınız. E-okul projesini biliyorsunuz o zaman. Karne aldı çocuklarınız. İnşallah hepsinin karnesi güzeldir. Şimdi e-okul projesinde öğretmenler nasıl giriyorlar e-okul portalına? Username, password. Peki öğretmenlerin username, passwordları ne sizce? Çocuğunun adı, doğum tarihi, plakası falan değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Çocuklar artık şeyle uğraşmıyorlar. Karnenin üzerinde çamaşır suyuyla kazıyım. Ya da işte babama götürürken kırık karneyi şurasını düzelteyim falan derdi yok. Kırıyorlar portalı. Giriyorlar, düzeltiyorlar karnelerini. Çıkıyorlar yani, çok açık söylüyorum. Ya olan şu. O yüzden şu anda mesela o portala da mobil imza eklensin diye uğraşılıyor. Öyle bir çalışmalar var. Çünkü o zaman öğretmen sadece girebilir o portala. Öğrenci istediği kadar uğraşsın, o portala giriş yapıp öğretmen adına o notu değiştiremez. İşte hani ne kadar önemli olduğunu görmeniz açısından size iyi bir örnek. Aklınıza gelen her şeyde bunu kullanabilirsiniz. Her alanda. Tabii 18 yaşından küçükler için normal ıslak imza selahiyeti olmadığı için elektronik mobil imza selahiyeti de yok. Özel durumlar hariç. Mesela üniversite öğrencilerine 17 yaşından sonra banka hesabı açıyorlar falan. Oralarda da yine elektronik imza geçerli. Bir kere elektronik ortamda ne oluyorsunuz? Kağıt kullanmıyorsunuz. Bir kişinin yılda kaç kağıt attığını biliyor musunuz ortalama yapılan istatistiklerde? Bir kişi 70 kilo kağıdı ortalama yırtıp atıyormuş senede. Kapınıza geliyor değil mi şu anda faturalarınız? Hepsi cebinize de geliyor. Hiç bakmıyorsunuz bile faturalara. Yırtıp atıyorsunuz. 70 kilo kağıt kaç ağaç demek? 2. Aranızda senede 2 ağaç diken var mı? Yok.
Peki o zaman bir kere en başta bu da. Onu da bırakın, zararlı malzeme, toner, printer, şudur budur. Hızlı hatasız işlem. Oturduğunuz yerden. Bundan önce işte kağıt gitti mi, ulaştı mı, postada takıldı mı, kargo masrafı bilmem ne. Kardı, kıştı. Bu arada zaten kar kış olunca ben evimden çıkamıyorum. Allah'ın dağında oturduğum için. Mesela oturduğunuz yerden ben ofise gitmeden de imzalarımı atabiliyorum. Hiç gitmeme gerek yok. Kendimi kasmıyorum. Trafiğe çıkıp tehlike yaratmıyorum. Trafiğe çözüm diyorum. Ben belediye başkanına 50 kere diyorum. Bütün hayatı geçirin elektronik ortama. Trafik mırafik diye bir şey yok. Yarı yarıya azalır. Şu anda sokakta dolaşan insanların yarısı sırf bu resmi işlemlerini yapmak için dolaşıyorlar. Tabii bugün cumartesi, hafta içi diye söylüyorum.
Bir yere bir şey götürüp getiriyor. Bir yere bir şey götürüp getirmek.
Aynen. Bakın normal biz hafta içi hep toplantılara gidiyoruz. Ya Allah'ım diyorum işte Süreyya Hanım da burada. Kendi yüzü şahit. Diyorum ki ya kardeşim bu kadar insan nereye gidiyor? Bunların işi gücü yok mu? Bu kadar insana baktığınızda çoğu bir yerden bir yere bir şey götürmeye, çoğu da evrak götürmeye gidiyor ya da bir resmi başvuru yapmaya gidiyor. Çünkü prosedürü çok ağır bir milletiz. Baktığınızda bunların hepsi yok olacak. Düşünün. Ne güzel bir hayat. Peki size 7/24 hizmet olanağı sağlıyor. Hizmeti ayağa getiriyor. Ne güzel. Zamanı hediye eden başka bir şey var mı? Zamanın değeri var mı? Yok. Değerle ölçülebilir bir şey değil. Ama bu uygulamalar size zamanı hediye ediyor. Çoluğunuzu çocuğunuzla geçirir. Kardeşim sabahın körü kalkıp devlet dairesinde dikileceğine, orada kalp krizi geçirip sinir olacağına otur çoluğunla çocuğunla huzurlu mutlu yaşarken gir internetine, oradan 2 dakika işini yap. Evini taşıyan var mı bu aralar? Bir tane beyefendi, 2 kişi taşımış. Peki ne yaptınız adres beyanı için?
Bir şey yapmadım daha.
İyi, ceza gelecek. <laughs> 321 liranızı hazırlayın. Ben size kolay yolu öğreteyim. Bunun iki yolu var. Bir tanesi kalkıyorsunuz muhtara.
Onu şeyde yapılıyordu, evet.
Evet, kalkıyorsunuz muhtara gidiyorsunuz. Belgenizi alıyorsunuz. Sonra bir nüfus müdürlüğünüze gidiyorsunuz. Ve İstanbul içinde bu iş en az bir gün. Onun yerine nüfus atandı NVI.gov.tr'ye giriyorsunuz. Mobil imzanız varsa, elektronik orada da çalışmıyor. Mobil imzanız varsa gidiyorsunuz, diyorsunuz ki adresinizi seçiyorsunuz. Adres beyan deyip mobil imzanızı imzalıyorsunuz. Sadece bir dakika sürüyor. İşlem bu kadar. Tavsiyem mobil imza aldığınızda bu işi oturduğunuz yerden yaparsınız.
Mobil imzamız vardı. Telefonun şeyini değiştirdiler. Tarifesini değiştirdiler. Bozuldu.
Mobil imza tarifeyle bozulmaz.
Bozuldu. Benimki bozuldu.
Hemen başvurun. GSM operatörünüze başvurun. Tarifeyle bozulmaz. Başka bir şey olmuştur telefonunuzda.
Turkcell'di, şahsimdi. Geldiler dediler ki kurumsal yapalım dediler. Mali müşavir.
Ha, kurumsala geçtiyse bakın. Ama tarife kişi telefonunuzun sim kartın aitliği mi değişti, tarifeniz mi değişti? Bu çok önemli.
Şöyle ben mali müşavir. Normal benim üzerime dediler ki sizi kurumsala çevirelim. Siz mali müşavirsiniz dediler.
Ya, aidiyet değişmiş o yüzden. Aitlik değiştiği için tekrar mobil imzanızı yenilemeniz lazım. Sim kartınız değişmemiştir ama orada aitlik değişmiş. Çünkü mobil imza başvurunuzda sim kartınız size aitse siz diyorsunuz ki bu cep telefonuna yüklensin. Ama sim kartınız size ait değilse, yani hattınız size ait değilse önce o hattın sahibi onay veriyor. Diyor ki bu hatta bu kişininkinin imzasını yükleyebilirsin. Hattınız kurumsala geçtiği için orada bir tane onay mekanizmasına ihtiyaç var. Bunu yapabilirsiniz. Problem olmaz. Peki, her şeyin iyiliğini kötülüğünü biliyoruz.
Evet, gelelim şimdi diğer konulara. E-fatura sizi yakından ilgilendiriyor. Yaklaşık 3-3,5 yıldır Türkiye'de, aslında daha uzun bir geçmişi var. E-fatura var. İki sistem halinde ortaya çıktı. Bir EFKS olarak ortaya çıktı. EFKS sistemi şuydu. Bireylere faturaları PDF formatta gönderildi. Şu anda gelen Turkcell, Avea, Türk Telekom, TTNet, Vodafone faturalarınız bu formattadır. Bunlar PDF formatındadır. Adobe'nin yani Acrobat Reader'larla açıp imzalarını doğrulayabilirsiniz. Çoğunuz görmüşsünüzdür bunları. Daha sonra bundan vazgeçildi. Çünkü hem PDF çok ticari bir formattı hem de bir fayda sağlamıyordu. Çünkü PDF formatında gelen o faturaları kurumsal olsa sisteme alamayacaksınız. Sonuçta mali müşavirsiniz. Biliyorsunuz faturalar sisteme işleniyor. Tekrar elle işlemek zorundasınız. Çünkü bir PDF ortamdaki dosyayı parse etmeniz, yani elektronik ortamda ayrıştırmanız imkansız neredeyse. Çok zor. O yüzden de bu kapsamda baktığınızda güzel bir format değildi. XML'e geçildi. XML UBL 2.0, yani sistem, geldiği anda sistem otomatik olarak bu faturayı alabiliyor. Hiç ele, insana müdahaleye gerek yok. Şimdi e-faturanın yeni sistemi sadece ne yazık ki bireysele izin vermiyor. Sadece limited ve AŞ'ler kurumsal faturaları kesebiliyorlar. Neden böyle? Şimdi bu faturaların hepsi tek tek maliyeye gidiyor aynı anda otomatik olarak. Bireysel açtığı zaman maliyenin sistemi bunu kaldırmayacak. Kademelendirmeleri gerek. O kademelendirme ile ilgili anlaşmalar henüz yapılamadı. O yüzden yeni bireysel fatura çıkmıyor farkındaysanız. Sadece bu 6 şirkete izin verildi. Ondan sonra bireysel fatura henüz yok. Kurumsal faturalar var bol miktarda ve çok da fayda sağlıyor. Çünkü elektronik faturaya geçtiğinizde karşı tarafa gitmiş mi gitmemiş mi, işte faturası yeniden bu fatura üzerinden aslı gibidir yapmak gibi hiçbir olay kalmıyor. O yüzden size tavsiyem kurumlarınızı elektronik faturaya doğru yönlendirmeniz. Elektronik faturada bir tek ufak problem var. İki problem var. Bir tanesi iki tarafın da sisteme üye olması gerekiyor. Yani hem faturayı alan hem faturayı gönderen tarafın sisteme üye olması gerekiyor. İkinci kötü tarafta mal faturası kesiyorsanız, hizmette hiç sorun yok ama mal kesiyorsanız irsaliye var. İrsaliyeyi de her halükarda yine bir kağıda basmanız gerekiyor. O yüzden fatura sisteminde faturanın kendisini elektronik, irsaliyeyi kağıt yapabilirsiniz. Bunun çözümü var. Neden bu? İrsaliyeyi biliyorsunuz kamyona yanına vermek zorundasınız. Çünkü müfettiş durdurduğunda henüz onlara daha tablet dağıtılmadı. Olsaydı onlar da elektronik ortamda bakabilirlerdi. Tabletler ya da ufak tefek neyse mobil cihazlar dağıtılmadığı için onlar ısrarla kağıt istiyorlar. Bir de maliyecileri bilirsiniz. Hepsi benim yaşımdan büyük çoğu. O yüzden de şeyler, yani bu konuda diyor ki kağıt görüyor.
Arada da maliyeciler var.
Olsun, onlar benden küçüklerdir. <laughs> Onlar üstüne alınmıyorlardır. Peki, bir cümlemi bitireyim, size söz vereceğim. Şimdi elektronik faturada kullanmak için yapılması gereken tek şey mali mühre ihtiyaç var. Yani size elektronik ortamda bu işi resmi olarak yaptıran şey mali mühür. Mali mühür de elektronik imzanın kurumsalı.
Ama maalesef sadece faturada ve defterde geçerli. <laughs> Sebebi de şu, maalesef BTK, eski adıyla Telekomünikasyon Kurumu, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumumuz, kurumsal sertifikaya izin vermedi. Oysa ki acil lazım ama vermedi. Onun yerine maliye beklemedi. Kardeşim dedi, benim faturalarımda benim için önemli olan kurumun imzasıdır. O yüzden ben kendime has bir mali mühür yaratıyorum ve bunu da TÜBİTAK verir. Kestirdi attı. Yıllardır da bu devam ediyor. Mali mühürler kurum adına, çünkü bir fatura üzerindeki imzayla, kişisel imzayla maliye ilgilenmiyor. Beni diyor ki kurum bağlar kardeşim. Ben kurumun mali mührünü orada görürsem, bir problem varsa kurumu suçlarım. Kurum kendi içinde çözsün. Bunu Ahmet imzalamış, Mehmet imzalamış, göndermiş. Bu benim sorunum değil. Mali mühür burada var. TÜBİTAK'tan alınıyor. Akıllı kartı aldığınızda 1000 liraya yakın bir bedeli var. 5 yıllık falan alınıyor. 3 yıllığı da var, 5 yıllığı da var. Yaklaşık 1000 lira bedeli var. Çok fatura kesiyorsanız akıllı kart da yetmiyor. HSM dediğimiz, Hardware Security Module dediğimiz çok büyük cihazlar var. Onlar çok hızlı işlem yapıyor. Böyle saniye, şeyde, dakikada işte birkaç bin tane ya da işte saatte 5 milyon, 10 milyon imza atabiliyorlar. Mesela şu anda bütün GSM'cilerde var. Size gelen faturalar öyle imzalanıyor. Oraya da mali mühür yüklenebiliyor ama o zaman maliyetler artıyor. Bu arada e-fatura sistemine ulaşmak için iki yolunuz var. Eğer bir KOBİ ise, yani az fatura kesiyorsa, günde 1-2 tane fatura kesiyorsa direkt olarak sadece ve sadece mali mührünü alarak, yani 1000 lira, 5 yıl için 1000 lira ödeyerek gider maliyenin fatura portalını kullanır, faturalarını orada hazırlayıp oradan da faturalarını teslim alabilir. Bu kadar kolay. Ama eğer büyük bir şirketse, kendine ait bir e-fatura sistemi varsa o zaman entegrasyon yapmak zorunda ve bir web servis üzerinden maliyeye elektronik ortamda online olarak faturalarını gönderebilir. Bu şirketlerin büyüklüğü küçüklüğüyle ilgili. Elektronik defter biraz daha basit. O da geçen yıl başından itibaren hayata girdi. Aylık olarak defterlerinizi, şu anda yıllık defter ve yevmiye defterlerini gönderebiliyorsunuz. Yine ticaret ve limitedler gönderebiliyor. Bunların hiçbiri zorunlu değil. Defter de fatura da zorunlu değil. Defterleri aylık gönderiyorsunuz. İşte karşıdan berat geliyor. Berat'ı imzalayıp saklıyorsunuz bir şekilde. Bir de e-tebligat çıktı. Ben bunu kapattım galiba. Bir de e-tebligat çıktı. E-tebligat da 19 Ocak 2013. Daha taze, sıcak, duman tutuyor. E-tebligatın anlamı da şu. Bundan sonra, 19 Ocak'tan sonra kamu kurumları şirketlere yapacakları tebligatları, limited ve AŞ'lere yapacakları tebligatları elektronik ortamda yapacaklar. Kayıtlı elektronik posta, yani kısa adıyla KEP denen bir sistem kuruldu. Bu KEP'in üzerinden dolaşacak. Yani bu KEP'ler deli dumrul.
Ortada siz birine mesaj yollayacak, mesela ben Emine Hanım'a mesaj yollayacaksam Gamze Hanım ortada bir kep olsun. Tanıdık sizleri o yüzden. Şimdi ben kep olarak Gamze Hanım'a vereceğim mesajı. Gamze Hanım alıp Emine Hanım'a götürecek ve Gamze Hanım kayıt tutacak orada sekreter olarak diyecek ki Muzaffer Hanım şu tarihte gönderdi, Emine Hanım da şu tarihte aldı. İspatçıbaşı. Keplerin anlamı bu. İhtiyaç var mı tartışılır. Bana göre yok. Kepçiler bana kızacak ama bana